Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gizem ve teori videosuyla daha karşınızdayım. Bugün aslında bir haber videosu yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün Byron hakkında bir gizem ve te- detay videosu yapmıştık. Bugün de Edgar videosu yapıyoruz. Edgar ne zaman gelecek, nasıl oynanır, nasıl ücretsiz bir şekilde alacağız. Onun haricinde mekaniklerine bakacağız. Hangi oyun modlarında, hangi türüyle nasıl gider, nasıl oynanır ve mekanizması nedir? Bugün abi yine Edgar'dan sıkılacağınız bir videoyla karşınızdayım. Edgar'ın hikayesine, tipine falan, cartına, curtuna, her şeyine bakacağız. Yine gerçekten yine baya baya güzel bir video olacağını düşünüyorum. Daha fazla bu tür gizem videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın diyeceğim ama muhtemelen son gizem videosu bu olacak arkadaşlar. Çünkü güncelleme dönemi bitti. Eski serilerimize geri döneceğiz. Zaten iki tane serimiz vardı. Mobil uygulama serisine falan geri döneceğiz. Ben, ben bir tane daha seriye başlayacağım. Her neyse, dediğim gibi daha fazla gizem ve teori videoları istiyorsanız sonraki güncellemede gelecek ama hemen istiyorsanız da bu video sizlerden en az bir sekiz yüz like bekliyorum ve kanalımıza hala abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Edgar hakkında bahsetmek gerekirse ekranda görüyorsunuz. Kendisi asi bir genç fakat havalı olmaya çalışıyor. Fakat olamıyormuş Brawl Talk'la bizlere dedikleri kadar. Yani aslında o kadar da kötü değil ya, biraz bir yani gideri var gibi karakterin. Ama abi tipine değil de e, normal mekanizmasına baktığınız zaman gerçekten inanılmaz bir karakter. İlk öncelikle bu karakter ne zaman gelecek, nasıl alacağız, bu soruları cevaplayayım. Bu karakter arkadaşlar cumartesi günü, yani ertesi gün gelecek. Bugün değil, yarından, yarından sonraki gün bizlerle birlikte dükkanda olacak ve dükkandan gidip Brawlidays ödülünüzü alabileceksiniz arkadaşlar. Edgar'ı eğer alamazsanız e, kutulardan çıkarmak zorunda olacaksınız ve Edgar destansı oranında çıkacak. Eğer abi cumartesi günü oyuna girmezseniz yine muhtemelen birkaç gün dükkanda kalır diye düşünüyorum. Fakat e, almazsanız abi, hatta yan hesaplarınızla da gidip alabilirsiniz. Edgar'ı kutulardan çıkarmak zorunda kalacaksınız. Her neyse, şimdi Edgar abi cumartesi günü geliyor dedik. Şimdi Edgar'ın temel saldırısı arkadaşlar e, normal bir El Primo ve Rosa'ya benziyor. Yani kendisi bir boksör karakter fakat gerçekten boksör gibi boksör. Çünkü bu karakterle birine vurmak istiyorsanız en dibine kadar girmeniz gerekiyor abi. Yani tamamıyla bir tank karakter diyebiliriz. Aslında abi canı en düşük olan tank karakter diyebiliriz. Karakterin mekanizması diğer tank karakterlerden farklı. Mesela El Primo'nun sağlığı yedi bin sekiz bin, Rosa'nın sağlığı altı bin yedi bin falan filan. E, Frank'in sağlığı desen on bin abi. Fakat bu tank karakterin sağlığı yalnızca dört bin civarında, dört bin iki yüz falan sağlığı var abi bu karakterin. Fakat kendisi yakın dövüşçüsü. Peki abi bu nasıl olacak? Sağlığı çok az olduğu için bu karakter abi diğerlerine ayıran bir özelliği var. O özellik ise e, birine vurduğu zaman yüzde yirmi beş oranında ya da yüzde yirmi oranında sağlık yeniliyor. Yani birine vurduğu zaman sürekli sağlık yeniliyorsun. Bu şekilde sürekli sağlığını doldurduğun için de yenilmiyorsun ya da ölmüyorsun ya da ölmeni birazcık geciktiriyorsun. Onun haricinde yine ultisi e, aynı El Primo gibi fakat menzili birazcık daha kısa. Düşmanların yanına gidebiliyorsun fakat El Primo'nun ultisi geriye tepiyordu, damage veriyordu. Bu karakterin ultisi ne damage veriyor ne geriye tepiyor. Yıldız gücünde bin damage veriyor fakat normalde abi sadece E, böyle duvar arkasına falan atlıyorsun en fazla. Çok fazla bir yere gidemiyorsun. Bu karakterin ultisinde arkadaşlar e, diğerlerinden ayıran özelliği ise ultisini attıktan sonra abi yaklaşık bir iki saniye falan bir hız kazanıyor. Damage vermeyip hız kazanması El Primo'dan onu ayıran diğer bir özellik olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi tank karakter ama diğerlerinden farklı bir karakter. Bu karakter geldiği ilk gün abi herkes de bu karakter olacağı için muhtemelen ilk böyle beş yüz altı yüz kupaya kadar her yerde Edgar olacak. Bu karakter arkadaşlar yerele sıralamayı falan kasacağım diye şey e, heves yapmayın. Çünkü herkes de olacak. Ama tabi kasabilirsiniz yani karakter e, gayet güzel bir karakter. Muhtemelen nerf yiyecektir. Oyundaki şu anda karakterlerin yarısından fazlasını V S'de alıyor. Ama muhtemelen nerf yiyecektir. Şimdi bu karakter abi nerelerde ve nasıl oynanabilir? Bu karakter abi hani e, Byron bir e, üçlü karakterdi. Yani tam anlamıyla bir destek karakterdi. Dünkü videomuzu izleyenler bilir. Orada Byron hakkında detaylı bir şekilde bahsetmiştik. Byron arkadaşlar elmas kapmaca gibi modlarda iyi gidebilir. Çünkü tamamıyla kendi takım arkadaşlarını iyileştirmek üzerine yapılmış bir karakter. Ama abi Edgar'a baktığınız zaman ne takım arkadaşlarının bir faydası var. Yani ne yapıyorsa kendine yapıyor abi. Aksesuarını da bu arada e, aksesuarına ne yapıyor abi? Aksesuarına bastığı zaman e, ulti dolum hızını sekiz kat oranında arttırıyor. yüzde yedi yüz oranında arttırıyor abi. Yani ultisini dolduruyor diyebiliriz. Ultisine bastığı zaman. Ha bu arada bu karakter Daryl gibi abi. E, normal çalıda pusarken böyle ultisi dolabiliyor. Otomatik bir şekilde ultisi doluyor abi. Karakter birazcık Daryl'a benziyor. Birazcık Primo'ya benziyor abi. Karışık bir karakter ama karakter tamamıyla kendisine özgün. Diğer tank karakterlere pek de fazla benzemiyor. Her neyse, şimdi bu karakter abi tek hesaplaşmada ya da çift hesaplaşmada oynamanızı öneririm. Genellikle tek hesaplaşmada abi çalılı maplerde değil de böyle açık, birazcık açık fakat e, rastgele bir yerlerde kaktüs duvar falan olan maplerde oynayabilirsiniz abi bu karakteri. Tamamen açık maplerde muhtemelen abi çok fazla iş yapamayabilirsiniz. Çünkü yani böyle Rico, Colt ya da Piper gibi karakterleri sizi öldürür. Fakat tamamen çalı olan maplerde arkadaşlar Shelly veya Bull olan mesela araba arası ya da mağara arası gibi maplerde bu karakter oynanmaz. Dediğim gibi tamamıyla bir hesaplaşma için yapılmış bir karakter ve e, bu karakter herkeste olacağı için de gerçekten ayrı bir havası var yani. İlk defa bir karakter herkeste olacak. Yani kupalı karakterleri de ücretsiz fakat e, mesela belli bir kupaya kadar ulaşanlar ücretsiz. Bu abi ne kupa yolu, Ender, Ender de aslında ücretsiz gibi bir şey. Hemen iki üç kutu açtığı zaman çıkar fakat bu tamamıyla ücretsiz abi, hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Tamamıyla bir Brawl Days ödülü. Bu karakterin abi bence e, buff alması gereken noktalar da var. Buraya da değinmek istiyorum. Mesela yıldız gücünde e, ultisinde çarptığı yerlere bin damage veriyor. Fakat bence abi bu damage e, yetersiz. Bu damage'in arttırılabilir. Çünkü abi yani bu karakter ultisi tamam çok seri bir şekilde dolduruyor fakat e, ultisi az damage verdiğine göre ve hız kattığına göre muhtemelen bu karakterin ultisini El Primo gibi birine böyle rush değil de kaçmak için yapmışlar. Çünkü ultisi hız veriyor.
Ee, onun haricinde otomatik de doluyor ama damage de vermiyor. Hız verdiğine göre muhtemelen dediğim gibi kaçmak için tasarlanmış bir ulti sahibi abi. Yani bu karakterin taktiği bence şu şekilde. Rush karakter, o kadar bir rush karakteri çünkü e, sağlığı az. Fakat abi ultisiyle birinin yakına yakınlaşıp ona ardı ardına seri e, yumruk atarsanız zaten sağlık yeniliyorsunuz. Ne kadar damage verirse versen arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde o karakteri yapabiliyorsunuz. Mesela e, V S noktasında ultiniz dolsa hiçbir şey yapmıyor. Kaçmaktan e, yani V S atmak istiyorsanız kaçmak haricinde hiçbir şey yapmıyor hız katmak dışında. O yüzden yıldız gücü bu karakterin çok önemli. Aksesuar da güzel tabi, aksesuar da bayağı güzel arkadaşlar. Her neyse, videomuzun daha yavaştan sonuna gelelim. Yine baya baya güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım Edgar arkadaşlar az da çok az çok olsa da tanımışsınızdır. Gerçekten e, cumartesi günü alacağız. Umarım güzel bir karakterdir. Nerf geleceğini düşünüyorum. Yani inşallah gelmez ama e, gelir muhtemelen abi. Çünkü karşıda da bir sürü Amber olacak. Herkes e, pardon Amber demişim. E, Edgar olacak. E, yani herkes de Edgar olacağı için tabi birazcık nerf yemesi gerekiyor. Muhtemelen hesaplaşma dışında modlarda da bu karakter tercih edilir. E, savaş topunda falan güzel gidebilir aslında arkadaşlar. Her neyse, e, yanlış çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videoda kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.